We'll İyisin değil mi? Bir şey yok. İyiyim iyiyim merak etme. Sana minnettarım diyeceğim ama yetmeyecek. Can borcum iyice kabardı. Artık ödeyemem bu saatten sonra. Canımdan can koptu. Eğer olsaydım... Ben de ölürdüm Ali. Ben sensiz dayanamam biliyorsun değil mi? Yani cenazemi gelerek bu iddianı test edebilirsin. Nasıl yani? Ne demek o? Yoksa kendini öldü mü gösterdi? Evet. Bunu yapmak zorundaydım yoksa ifşa olurdu. Benim için öldün yani öyle mi? Aynen öyle. Atomu yakalamak için elime daha iyi bir fırsat geçmezdi. Bu işler bitene kadar herkes beni ölü bilmeli, yoksa. Yoksa bu benim sonum olur. Her şeye rağmen çok huzurluyum burada. İyi ki o gün motorla burada durduk. Sanki burası bize aitmiş gibi. Yine gelelim, hep gelelim olur mu? Yani hep olur mu bilmiyorum tabii. Sonuçta operasyon planlaması yapayım derken bir anda... ...piknik moduna girdim. Yani mesai diye bir şey var ya. <laughs> en iyi güzel işte. Mesai ben oldum. Ol. Hep ol. <laughs> Ama dişe dokunur, istihbarat da ver. Ve güzel olur yani. Hmm. Ay bilemedim ki şimdi. Yani ne bileyim. Ne tam pek. Bak kıyamadım yine sana. Hadi dinliyorum. <laughs> evet. Bu gece Boran Orta Doğu'ya gidecek. Mikrofilmden çıkan uranyum almaya. Siz de ona göre hazırlığınızı yapın dedim. Boran demek gidecek. Eski tedbirlerimizi aldık. Boran bu sefer yakayı ele verecek. Sonra da sıraneme gelecek. Değil mi? Benim gitmem lazım. Dur be nereye gidiyorsun? Bu kadar bunun için mi geldik? Evet. Bazen küçük bir an bir ömre bedeldir. Yüzbaşı. o zaman beş dakika daha dur. Ben sana ömre bedel bir türkü açacağım. Allah Allah. Ser. Hmm. <laughs> Dinle bakalım. E bizim oranın havasıymış bu. bu kadar romantik olduğunu tahmin etmiyordum yüzbaşı. E tabi mekanımız oldu. Bir de türkümüz olsun diyorsun. Maalesef Nadia Hanım. Bu türküyü çoktan sahiplenmişler. Nasıl yani? Kim sahiplenmiş ki? Sadece komutanla anne. Onların türküsüymüş. İkisi için çok özelmiş. Bilhassa annen için. annem için. Çok kıymetliymiş öyle mi? Hayır. Bir sor bakalım anneni hatırlayacak mı? Ah, yapma Ali ne olur yapma. Ya sonuç ortada diretmemize gerek yok ki. Artık bununla yüzleşmemiz lazım. Ya tamam bir şey demedim. Aa. Daha ne diyeceğim ki? Sadece sadece komutanın verdiği bilgiyle küçük bir deneme yapmanı istiyorum o kadar. Ben de romantikliğin tuttu sandım. Ama nerede? Küçük Ali işte. Her şey zeval olmazmış bak. Öyle düşün. Hem bu arada komutan selam var. Aleyküm selam. Peki. Deneyeceğimi söyle. Tamam görüşürüz. Görüşürüz. Komutanım, Boran bugün Uranyum'u almak için yola çıkacakmış. Güzel. Geleceği varsa göreceği de var. Hemen pençetibini göreve çağıralım. Anlaşıldı komutanım. Türküyü dinletebildin mi? Evet komutanım. Nadia gereğini yapacak. Akla kara neymiş görelim. Hadi dikkatli olun.